Oo, evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Koçlar birbirine girdi. Bir videoyu tam ba- başlattım sırada. Lan! Anam koyunu yıktılar yemin ederim. Ana kancık, aa, dişi kuzu koç, koçu gelmiş. Dişi kuzu koçu gelmiş de. O kuzu benim o benim koyunun kuzusu mu? Herhalde benim koyunun kuzusu. Duruverdiğini göre benim koyunun. Ama bu çabuk olmamış mı biraz ya? O kuzu da ya kuzuyu rezil ediyorlar bu şekilde. Üf. Kabak kuzu var ya, fırsatı hiç kaçırmıyor valla. Yalnız <laughs> e, avantaj şu an hangisinde? Kuzunun tam dibindekinde. Benim dişi kuzu. Ama bu çok erken koçu geldi ya. Bu zamanlarda koçu gelmemesi lazım. Ama yılbaşından sonra o kuzu zaten yaşını girecek benim, doğru. Hmm, çok çabuk koçu gelmiş. Bu da erken koçu gelmesi iyi değil pek. Ben biraz yaşını girdikten sonra koçu gelmesini istiyordum ama aa, hakikaten yalnız benim kuzu koçta. Ya hakikaten koçtu yani. Evet, evet benim koyunun kuzusu o. Vay, çok sert vurdu. Ya olamaz, olamaz. Bir dişi kuzu için yaptıklarına bakın ya. Yok yok, o benim değil, tövbe. Tamam, o, o dişi kuzu benim değilmiş arkadaşlar. Ben benim koyunun dişi kuzusu dedim. Aa değil. Benim kuzu o kadar şey değil. Arkası gıçlı o kadar, yani arka basarları o kadar yüksek değil benim kuzunun. Ama gene de emin değilim tam ya. Tövbe yarabbim ya. Onlar şeyde öteki işi geçirdi valla. Hanımefendi izliyorsun valla, kusura bakmayın. İçerik, içeriği bulduk. <laughs> Çekiyoruz.
Allah Allah, ince birbirlerine girecekler. Kuzuyu mahvettiler ya. Yok arkadaşlar, videonun başında bir o benim koyunun dişi kuzusu dediydim de yok. Benim koyunun kuzusu değil. Ya siz oldu kavga ediyorsunuz. Salaklığınızın bedeli ha bak ağır oluyor bak. Görüyorsunuz mu? Anam. Vallahi birbirlerine girdiler. Allah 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 Allah. Ya orada tokuşmayı bırakın da kuzuyu takip edin bari. Kabak kuzu vallahi hepsinden uyanık. Samimi söylüyorum, hepsinden uyanık bak koç. Eğer onu seneye koçluk ayırırsak o buradaki hiçbir kuzular e, göz açtırmayacak. Bak şimdiden kuzu haliyle bak. Onlar birbirleriyle sürtleşirken bak abi biri koyunu şey ediyor yani. Beceriyor. Hakikaten beceriyor yani. Bak arkadan ne kadar vursa da faydası artık. O, o onlar haberi orada hala şey kuzuyu koyunu takip edemiyor o salakka. Öteki salakka hala kuzuyu takip ediyor. Öteki bakmıyor. Burnunun dibine ayırmıyor kuzuyu. Vallahi boynuzları yok. Ötekini bile fırsat vermiyor. Bak bak. Boynuzlu erkek kuzuyu bile fırsat vermiyor. Bak bak. Ya önünü geçiyor. Bir şeyler yapıyor. Gövdeyi kullanıyor. Vücudu kullanıyor bak. Oo, vallahi kötü vurdu. <laughs> Aslında o sırtına vurdukça onu daha yukarı kaktırıyor. Tam dölünü aktartıyor yani koyuna. <laughs> Allah'ım yarabbim. Allah'ım. Kuzunu vallahi kanını vurdu. Tam cinsel organını vurdu vallahi. O zaman sıkıntı biraz. Şimdi koyun, erkek kuzu kısmının cinsel organıyla e, hayaları aynı insandaki de köpeklerdeki gibi çok sıkıntılı. Darbe alırsa şey edemez. Dölünü aktaramaz. Ve oradan hastalanır, şişe, morlanır. Yani bir şeyler olur. Anam, vallahi fena toslaştılar. Öteki daha iş çözmedi. Çözdü, çözesi iş işten geçti işte, sordu. Salak salak. Ya ne yapıyorsunuz siz ya? Kabak kuzu haberi yürüyor siz. Daha öteki salağın biri de o. Kabak kuzu bakmıyor. Yani o işi çözmüş. Bu işin sırrı diyor, koyunun dibinden ayrılmayacaksın. Erkekler kavga ederken sen ne yaparsan hep onları bakma. Koyunun dibinde gitmeye devam et. O işi çözmüş yani. O, o bu işin sırrını çözmüş. Ötekiler kavga etmeye devam ediyor. Bak hala bak gözünün önünden koyun ayırmıyor. Daha kaybetmedi bile. Ötekiler daha koyun alıyor salak gibi. Daha öteki salak biri de gidiyor. Zaten yaş yerini gari o koçun da. Ha, o kadar şeye giremiyor gari o atra-, atraksiyona, harekete giremiyor.
Ulan! Uuu, vallahi fena vurdu. Vallahi fena vurdu. Tek vuruşta kuzunun arka, ta arka tarafını sakatlayıverir vallahi. Tek vuruşta kuzunun arka tarafını sakatlayıverir vallahi. Demin sağlam vurdu. Tek seferde kuzunun arka tarafı gitti. Ya dedim gitti vallahi sakatladı. Kış tarafı kırıldı. Onam. Bir, bir iki vurmadı bir şey olmaz ama eğer A K K üç dört diyor daha fena vurursa kuzunun arka tarafını sakatlayabilir, sakatlayabilir. Bu, bu koçla kuzuyu sakatlayabilir yani. Gerçekten sakatlayabilir. Bak bak. Bak görüyor musun? Bak bak bak. Bak bir öncekinde darbe aldı gari, hoppa tamam. Heh, ince roller değişti bak. Bak bir de arkasını geçiyor bak. <laughs> Ya kabak kuzu tamam boynuz yok ama vallahi var ya. Bunların hepsinden daha uyanık. Bak samimi söylüyorum, hepsinden daha uyanık. Sağa, sağa dönüyor, sol dönüyor, ön, arka yapıyor. Bir şekilde koyunun gene götünün arkasında olmayı beceriyor. Bak. O da buraya gidip kokuyu iyice bellediğinden bak artık bırakmıyor. Hayır hayır. Ya o şeydi vururken çok sıkıntılı ya. Gerçekten çok. Allah'ım vallahi yere. Vallahi yere yatırdı. Çok kötü yatırdı hem de. Çok kötü yatırdı. Demin çok fena yatırdı yani. Heh. İşte cesaretin bedeli ona ağır oldu. Cesaret ha, ha, düşünüyor galiba bak. Dödü de aktı. Cesaretin bedeli onun için ağır oldu biraz. Şeyin bedelini biraz ağır ödedi. Çok kötü. Hani bayağı ağır ödedi. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu hmm, erkekler arasında bu böyle yani. Güçlü olan dişiyi koyunu alır. Köpekte de aynı bu. Şeyde de. Ama ya biraz fazla zorlarsa işin sonu da kötü olabilir bak. Demin çok kötü yere yapıştırdı onu. Şimdi artık bak kuzunun artık hiç hali yok bak. Demin zaten bir yere düştükten sonra ayaktan dedim valla. Herhalde dedim payalarına zarar geldi. Şeyden yani. Payalarına zarar geldi. E, cinsel organına zarar geldi. Herhalde dedim olduğu yeri valla herhalde bayılacak. Ama bak kalktıktan sonra artık daha fazla üstüne çünkü en son yediği darbe çok ağır geldi ona. Hem hayalarını aldığı darbeyi hem de şey kış tarafına basarlığını aldı darbeyi demin. En son vuruş çok sertti o koçun.
Bak. Erkek kuzu gidiyor, o daha üstüne mi bari? Cesaretin bedeli biraz ona ağır geldi. Ces- çok cesaretli, çok yürekli ama bedelini ağır ödedi. Bu da aa, hafif atlattı gene. Ama artık morali bozuk. Çünkü üç dört sefer sağlam darbe yedi yani. Artık daha koyunun yanına yanaşmaz. Ya, o koç için şunu söyleyeyim. O buradakilerin hepsini kök söktürür. Evet, o kabak kuzu daha uyanık. Sağdan soldan, önden arkadan her yerden dolanır koyun alır ama güç olarak da o buradaki erkek kuzuların hepsini kök söktürecek en son koyunu elinden alan. Daha gidiyor. O da buradakilerin hepsini kök söktürür yani. Tek rakibi hangisi olur? Şu arkada giden, daha hemen arkasına giden iri erkek kuzu. Onlar ikisi birbirine denk olabilir bir ara. Yılbaştan sonra bir koyun için eğer e, dövüşseler birbirlerine denk olduğundan kolay kolay ikisi geri çekemeyecek. Evet arkadaşlar, ben videoyu bitireyim. Şimdi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.